Merhaba canlar. Size bugün ufacık bir türev bilgisiyle birebirlik örtenliği nasıl incelersiniz onu öğreteceğim. Şimdi şöyle, tabii ki fonksiyon bilgisiyle de birebir örtenlik incelenebiliyor. Ama öğrencilerimden gözlemlediğim kadarıyla yani onu incelemek çok hoşlarına gitmiyor ya da yanılma payları olabiliyor. Mesela şöyle bir şey inceleyelim. Önce şunu incelemekle başlayalım. Fx eşittir x küp artı 1'in birebir örtenliğini. Şöyle size bunları incelemeden önce şuraya hemen ufacık bir not düşüyorum. Bu nota göre tüm fonksiyonların birebir mi, örten mi, birebir örten olup olmadığını inceleyebilirsiniz. Şöyle daima artan, belki de biliyorsunuz ama burada da kullanabilirsiniz bu bilgiyi. Daima artan veya daima azalan fonksiyonlar birebir ve örtendir diyorum. Böyle bir bilgi veriyorum. Şimdi ben buradaki bilgiye göre bunu da türevle birleştirerek bakalım birebir örten olup olmadığını inceleyeceğim. Al türevini hemen fonksiyonun nedir? 3x kare. Şimdi bir fonksiyon eğer ki bakıyorum şu f türevin işaretini inceliyorum. Hani daima artan mı veya daima azalan mı? İşaretini incele. X kare pozitif olduğuna göre bu da daima pozitiftir. O halde burası daima artan olduğundan bu nedir diyorum? Birebir örtendir diyorum. Bak ne kadar kolay. Şimdi hemen bir başka fonksiyon alayım. Gx eşittir x küp artı x kare artı 3x eksi 1 gibi bir fonksiyon alayım. Nedir? Daima artan mı diye bakarsam birebir örtenliğini incelemiş olacağım. Şimdi şöyle bir bakalım. Türevini aldım. 3x kare artı 2x artı 3. Hayda. Şimdi mesela şunda çok netti yani sürekli artı oldu. Peki ben bunun daima artı ya da daima eksi olduğunu nereden anlayacağım? Bunun köklerini düşünün. Mesela şöyle düşünelim. Burası artıyla başladı. Demek ki şuralarda hiç kök yok ki bu hep artı. Eğer kök yoksa burası ne olacak? Hep artı devam edecek. Yani ben bunun neyine bakacağım? Deltasına bakacağım. Hemen deltasını hesaplıyorum. B kare eksi 4ac'den. Nedir? 4 eksi 36'dan eksi 32 olur. Bak deltası küçük sıfır olduğundan şu aradaki kökler yok. O zaman kök yoksa artıyla başlar, artı devam eder. Yani daima artandır. Bu da bana neyi gösterir? Birebir örten olduğunu göstermiş olur. Peki hadi son bir tane daha örnek bakalım ve bunu iyice pekiştirmiş olalım. Mesela ne olsun? İşte x üzeri 5 Artı x eksi 2 gibi bir fonksiyon aldım. İkinci aşamam neydi? Türevini alacağım. 5 x üzeri 4 artı 1. Bak şimdi bunda delta melta bakmaya gerek yok. Zaten bakamazsın da ikinci dereceden değil. Şurası daima pozitif, üstü çift. Pozitif bir sayıya 1'e eklediğinde yine pozitif. Burası daima pozitif olduğu için bu daima artan. Yani bu da nedir diyorum? Birebir örtendir diyorum. Bugün de böyle bir pratik bilgiyle karşınıza çıktık. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Bay bay.